Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kartal Otopazarı'na gittim. Otopazarı kapalıydı. Karşıya geçtim Rami Otopazarı'na. Buradaki araçların fiyat çekimini yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. 2010 model Citroen C3. Şöyle ben paylaşayım aracı sizlerle. 126.500 TL etiket fiyatı var. Şöyle yaklaşarak bakalım. Kilometre olarak da 290.000 görünüyor etiketin üzerinde. 2012 model Fiesta. 2013 model Opel Astra 1.6 benzin LPG. Özür dilerim, LPG yazılmamış. 1.6 benzin 68.000 kilometrede ilk sahibinden diye not düşülmüş. 213.000 TL satış fiyatı var etiketin üzerinde. Şöyle ben etiket bilgilerini sizlerle yaklaşarak paylaşayım. 2012 model Ford Fiesta 1.4 dizel Trend paket, bakım yeni 148.000 kilometrede 174.900 TL etiket fiyatı paylaşılmış aracın üzerinde. Şöyle ben etiket bilgilerini de sizlerle paylaşayım. 2017 model Renault Clio 1.5 dizel Touch paket otomatik vites 150.000'de 279.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle ben etiket bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2017 model 1.6 dizel otomatik vites Ege 114.000 kilometrede, fiyat 314.900 TL etiket bilgisiyle paylaşılmış. Şöyle ben sizlerle paylaşayım aracı. 2016 model Peugeot 301 168.000 kilometrede 199.950 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle etiket bilgilerini de yaklaşarak paylaşayım.
2002 model Peugeot 206 otomatik vites. 184.000 kilometrede, lastikler, jantlar yeni diye not düşülmüş. Şöyle 119.750 TL etiket fiyatı var aracın. 2005 model Hyundai Admire dizel 285.000'de 109.500 TL satış fiyatı var aracın. 2004 model Kia Rio 1.5 benzin LPG 110.000 TL satış fiyatı var etiketinin üzerinde aracın. 2011 model Clio Symbol 1.5 dizel motor 85 beygir Ekspresyon paketi diye not düşürmüş aracın üzerine. 209.000 kilometrede 4 cam otomatik. Şöyle fiyat bilgisi 139.950 TL olarak ben görüyorum ama yaklaşarak tekrardan bakacağım sizler için. Telefon numarasını da paylaşacağım. Evet, 139.950 TL araç etiketiyle paylaşılmış. Sahibinden 2014 model 1.2 dizel, değişen yok, masrafsız, muayeneni kazasız diye not düşürmüş aracın bilgilerine. Şöyle bakalım. 181.900 TL fiyatı var aracın. Volkswagen Polo. Şöyle arka kısmından da aracı sizlerle paylaşayım. 2014 model 1.3 dizel Linea bakımlı araç diye not düşürmüş. 160 binde fiyatını paylaşacağım ben sizlerle. Etiketi şu anda torpidosuna doğru eğildiği için ben buradan göremiyorum. 168.500 TL etiket fiyatı var aracın. 2016 model Opel Astra 1.6 dizel 110 HP 6 ileri 170.000 kilometrede servis bakımlı 268.900 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şu şekilde etiket bilgilerini de sizlerle paylaşayım. 2016 model Citroen C Elise 1.6 dizel 92 HP 99.000 kilometrede full artı full diyor. Servis bakımlı 189.900 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç.
Şu şekilde ben paylaşayım sizlerle aracı. 2006 model Chevrolet Spark 140.000 kilometrede otomatik vites. Klimalı ABS'li olarak not düşülmüş. 147.900 TL etiket fiyatı var aracın üzerinde. Şöyle ben aracı sizlerle paylaşayım arkadaşlar. 2011 model Renault Clio 245.000 kilometrede 162.000 TL satış fiyatı var aracın. Şöyle station wagon. Etiket bilgilerini de sizlerle paylaşayım aracın. 2013 model Dacia Sandero Stepway 1.5 dizel motor 90 beygir 229.000 TL fiyat etiketiyle paylaşılmış. Yine yaklaşarak bakacağım. Eğer bir yanlışım varsa düzeltmek için. Ha, özür dilerim. Kilometreymiş. 229.000 kilometre 184.950 TL fiyat etiketiyle araç paylaşılmış. 2016 model Polo 1.4 dizel 149.000 kilometrede servis bakımlı masrafsız 219.900 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben etiket bilgilerine de yaklaşayım, sizlerle paylaşayım. 2017 model Egea 1.6 dizel otomatik vites 110.000'de servis bakımı diye not düşürmüş. Fiyat 304.900 TL. Etiket bilgisi mevcut aracın üzerinde. Etiket bilgilerini de telefonuyla beraber şimdi paylaşacağım sizlerle. Şu şekilde bilgiler aracın etiketinde paylaşılmış. Rami Otopazarı'nda araçların çekimini yaptık. Umarım keyifle seyretmişsinizdir arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin destekleriyle büyümeye devam ediyoruz. Hep birlikte inşallah güncel fiyatları sizlerle paylaşıyorum otopazarlarında. Bayilere de bir iki defa gittim. Bayramdan sonra bayilere de gideceğim. Eğer gitmemi istediğiniz bir bayi varsa yorumlara yazarsanız en çok hangi bayi yazılırsa ona gidebilirim veyahut da sıradan gitmediğim bir bayiye gitmeyi düşünüyorum. Herkese tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Vallahi bu güzel lan.